Bugün erkeklerin birçoğunun kafasını kurcalayan, doğruluk payının da çok net olarak bilinemediği erken boşalma konusunu masaya yatırmak istiyorum. Temelinde tanımını bile yapmak, süre konusunu vurgulamak bile kolay değil. Dolayısıyla bazen de insanlara gereksiz yere sen erken boşalıyorsun diye damga vurularak da biraz kaygılı bir cinsel yaşama adım atmış da olabiliyor. Hem bu tanım açısından hem de doğru tedavinin planlanması açısından gelin birlikte bir tartışalım. Tanım olarak bazıları der ki 2-3 dakikanın altındaki boşalma süresine erken boşalma diyebilir. Bazıları da ben partnerimden önce boşanıyorsam ben de erken boşalma sorunu var diye de tarifleyebilir. Dolayısıyla tarifi bile aslında zor. Dolayısıyla bu tanımlama karmaşası içerisinde tedavi planlaması da bu denli zor olabilmektedir. Çünkü yine hangi durumda erken boşalma sorunu ortaya çıktığını da ortaya koymak gerekir. Düzenli bir partnerle yaşadığı bir durum mu yoksa tek gecelik ilişkilerde farklı partnerdeki yaptığı deneyimlerden bir kendisine çıkardığı bir hedef mi var? Bütün bunlar aslında cinsel hayata dair, cinsel özgüvene dair tartışmaya açık konulardan bir tanesidir. Aslında erken boşalma sorunu olmadığı halde kendisinde erken boşalma sorunu var dikte edilerek dolayısıyla farklı tedavi metodolojileri de söylenmektedir. Ki bu metodoloji demek de doğru olmaz esasında. Çeşitli dolgu enjeksiyonları, efendim çeşitli bununla ilgili internette pazarlanan ürünler, erken boşalmanız var diyerek süreyi daha da uzatmak için bir yarış içerisine girilmekte. Dolayısıyla aslında sizi biraz daha cinsel olarak özgüveninizde bozan şeyler sizin biraz cinsel açıdan da özgüveni düşürmektedir. Temelinde baktığımızda erken boşalmanın üstesinden gelmek için farklı tedavi metodolojileri var demiştim. Özellikle kendi denetimini, kendi öz denetimini kendi üzerine almak isteyenlerde, boşalma denetimini kavrayabilmek ve bu yetiyi kazanabilmek isteyenlerde tabii ki davranışsal terapiler diye bahsettiğimiz tedaviler söz konusu olabilir. Burada aslında davranışsal terapiler derken bir fiziksel egzersizleri ve bununla ilgili yapılan gerek pilates, gerek yoga, gerek nefes çalışması, hatta at binme egzersizleri gibi egzersizleri de sayabilirim. Bütün bunlar aslında temel olarak sizin boşalma eşiğinizi yukarı çıkararak öz denetimini sağlayan davranışsal terapilerdir. Bazı kişilerde hipnoterapi dediğimiz hipnoz da söz konusu olabilir. Bazılarda ise çeşitli ilaçlardan ki özellikle sonradan boşalma sorunu yaşayan kişilerde ise bir nevi antidepresan olarak nitelendiğimiz serotonin geri alım inhibitörleri de kullanılabilmektedir. Dolayısıyla aslında tanımlamayı yapmak, doğru tanımı yapmak ve dolayısıyla kişiye özgü, partner yapısına göre, cinsel yaşantısına göre ve aslında Doğru tanımlamayla birlikte kalıcı tedavi sunabilmek, işte burada o kişiyle bu konuyu detaylı konuşmak ve ona göre planlama yapmaktan geçiyor diyebilirim. Evet, medikal tedaviler diye bahsettiğimiz tedavilerde, evet, serotonin geri alım inhibitörleri diye tarif ettiğimiz aslında antidepresan ilaçlardan kimi zaman fayda görüyoruz. Bu hastaya göre, duruma göre seçtiğimiz tedavilerden bir tanesidir. Bazı durumlarda lokal anestezik kremlerden de faydalanabiliyoruz, geçici de olsa. Çünkü asla bu tedavilerin uzun soluklu olmasını istemiyoruz. Bu uzun soluklu tedaviler içerisinde başka tedavilerle birlikte bunu kombine etmek istiyoruz. Son zamanlarda görüyorum özellikle penis sinirine, penisi soyarak dorsal sinir ablasyonu diye sinirleri koterize etme tekniği. Son derece yanlış bir uygulama, son derece problemlere neden olacak bir uygulama olarak biliyoruz. Çünkü Avrupa Üroloji Derneği tarafından da yasaklanmış, daha doğrusu önerilmeyen bir tedavi. Dolayısıyla sağlığınızı bu anlamda riske atmayınız bence. Sonuç olarak evet, cinsel sağlığınıza yatırım yapın, var olan şeyleri düzeltmeye çalışın. Eğer tabii ki bu problemse. Ama şunu unutmayın asla. Cinsellik asla bir performans sergileme yeri değil, bir paylaşım motivasyonudur.